Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte parka gideceğim için abur cubur alacağım.
Bence önce bir sepeti al Metin Ali. Abur cubur alalım.
Sepet. Aa, şurada.
Hadi sepeti al. Yunus Emre sen ne almak istiyorsun? Gel. Hadi anneciğim gel.
Ben direkt şuradan başlayacağım, şuradan.
Sen. Fazla bir şey değil oğlum. Bir iki parça tek alacağız. Lütfen abartmayalım. Parkta parkta. Oğlum Nesquik parkta ne yapacaksın?
Ben özel bir şey yapacağım. Dur bir tane alayım.
Oğlum parka gideceğiz.
Ben özel bir şey yapacağım. Sen alayım mı bunu?
Hayır ben istemiyorum.
Sen de istediğini al. Para benim değil zaten. Boş.
Para kimin oğlum, ben ödeyeceğim zaten.
Senin.
Hadi bakalım.
Abi sana krem alıyorum.
Hı. Emre sen ne istiyorsan sen de al.
Bir şey istemiyorum.
Sen istemiyor musun? Tamam Yunus Emre istemiyor, sen al bakalım. Sen de fazla abartma, tamam mı? Metin Ali. Bir iki parça bir şey tek alacağız, tamam hadi.
Bir şey ki parça. Al.
Heh.
Bak bak bak. Sütlü sulu süt var mı? Süt süt süt.
Yunus Emre çaktırmadan alıyor.
Süt var mı? Süt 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 süt.
Sade süt mü?
Ha.
Kalmadı o.
Küçük küçük.
Kalmamış. Sade süt yok.
Hayır küçük.
Meyveli var.
Ya tamam.
Tamam.
Çikolatalı ver. Çikolata.
Çikolatalı dolapta var efendim.
Çikolatalı. Tamam, dolaptan alabilirsin. Tamam. Bence bu kadar abur cubur yeter, bir de içecek al bize.
Dur. Bir dakika anne bekle.
Alabilirsin. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bu kadar yeter bize.
Anne bunu ne yapacağım biliyor musun? Bunu açacağım, bunu içine dökeceğim, geri kalanını da içeceğim.
Neyi ne dökeceğim?
Bunu Sting'i Nesquik.
Nesquik.
Ha.
Ne kadar?
Bir baksınlar bakalım ne kadar tutar.
Ya da sen ödeyeceğim, ben ödemeyeceğim.
Kaçma kaçma.
Hayır, benim param yok.
Oğlum toplarken iyiydi. Yunus Emre sen?
Para. Anne biz sana içecek almayı unuttuk. Bekle.
Ha bana da mı alacaksın? Oğlum çok cömerttir, bana da alıyor. Hayır kola istemiyorum. Yok yok. Yok yok kola istemiyorum.
Abi istiyor.
Hayır hayır kola yok, kola yok, kolayı geri götür. Metin Ali.
Bir tanesi yetmemiş, iki tane.
Anneciğim kola değil ya, meyve suyu alalım.
Yok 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 yok.
Kola almayalım.
Abi istiyor kola.
Anneciğim kola almayalım, meyve suyu alalım.
Yok yok. Ne kadar tuttu?
Ne kadar mı tuttu?
Abi fiyat ne kadar?
Bakalım.
Ne kadar?
200 lira.
Anne ben ödeyeyim.
Yok yok anneciğim bu sefer.
Ya ben ödeyeyim.
Ben ödeyeyim anneciğim ya.
Ya hayır hayır ne olur.
Anneciğim dur ben ödeyeyim ya.
Ya anne ne olur.
Bana bak. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Anne anne ne olur.
Ben çıkarttım ya seni. Onun için ödemeyi ben yaparım.
Ya hayır boş ver ben ödeyeyim hadi.
Hayır hayır bu sefer ben ödeyeyim, ben ödeyeyim.
Hayır.
Bu sefer ben ödeyeyim anneciğim ya.
Ya anne ben ödeyeyim.
Tamam oğlum.
200 TL değil mi?
Hı hı.
Anneciğim sen ödeyecektin ya.
Ödedim.
Benim kartım ama.
<laughs> Ödedim.